Nick Ciro. Mevki GK. Yaş 14. Oynadığı takımlar Montpellier HSC, Keçiören Gücü, Karabağ bir aralar. Spartak Moskova. Varsa şampiyonluklar, ne şampiyonluğu abi, takımda mı oynadık? Neden Montpellier HSC? Abi, benim kendimi gösterebileceğim en iyi takım. Birkaç hafta önce bir mallık ettim, o şansı geri teptim. Ve ne kadar önemli olduğunu anladım. Çağrı abi bana Cuma günü seni deneyeceğim demişti ve benim de Cuma günü matematik yazılım vardı. Hani normal bir insan matematik yazılısına çalışır, değil mi? İşte ben Cuma gününe kadar VS'lerde takıldım. Olmadı kendime oda açıp GK alıştırma maplarıyla kendimi geliştirmeye çalıştım. Montpellier HSC'ye gidiyorsun abi. Bu ne kadar önemli bir şey sen biliyor musun? Beni ilk aldıkları zaman bir baktım konuşma grubundayım. O kadar sevindim ki sevincimden kardeşimi uyandırdım ve babam beni dövdü. Odayı ömrüm boyunca unutmayacağım. Eğer bir şans daha verirseniz size yemin ediyorum Allah belamı versin ki iyi değerlendireceğim. Yani çok çalıştım abi. Derslerimden önde gördüm. Anlatamam abi, anlatamam. Ağlayanlar lütfen beğenin.